Makas herkes ona.
Evet.
Makas herkes ona.
Hadi köpeğinin tırnaklarını kes.
Ben şöyle koyuyorum.
Tamam, koy oraya.
Bitti. Tamam, bitti.
Saçını tara köpeğini.
Yoruldum. Tamam, bitti, yoruldum.
Yoruldun mu?
Evet.
Topla. O zaman hepsini yerine koy.
Hepsini yerine.
Köpeğini de evine koy.
Koydu koydu. Köpeği yerine koyuyordu.
Onu da evine koy. Onu da buradan koyacaksın.
Buradan
Evet.
gideceğiz. Köpek gidiyor. Şimdi kapağı kapattı.
Kapağını kapattık. Evet. Nereye götürüyorsun şimdi köpeğini tutup buradan?
Anne kapat.
Kapattın mı? Kapanmadı. Kapandı.
Kapandı.
Al şimdi. Köpeğini gezdir birazcık. Hadi gezmeye götür köpeğini birazcık.
Artık.
Hadi birazcık hadi gidelim.